Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sadece koronavirüs sürecinde değil, tüm zamanlarda ihtiyaç sahibi ailelerimizin ihtiyaçlarını gidermek için, farklı konularına çözümler bulabilmek için, engelliler, ihtiyaç sahibi olanlar, dezavantajlı gruplarla alakalı farklı projeleri, farklı yardım ve destekleri hayata geçiriyoruz. Tabii içinde bulunduğumuz dönem koronavirüs süreci ve bu sürecin maalesef olumsuzluklarını hisseden esnafımız, bir takım sakinlerimiz var. Bunları da bertaraf etmek için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Ama bugün yeni bir uygulamamızı daha Bursalılarla buluşturmanın heyecanını yaşıyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal çalışma görevlilerimizin raporları doğrultusunda tespit edilen ailelere Kart16 aracılığıyla yardımlar yapacağız. 875 civarında ailemize dağıtılmaya başlandı. Yıl sonuna kadar amacımız 5000 aileye çıkmak. Tabii Bursa'da yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın başvuruları uzmanlarımız tarafından sosyal incelemesi yapılarak raporlandırılıyor. Puanlama sistemine göre düzenlenen sosyal inceleme raporları Sosyal Yardımlar Değerlendirme Komisyonu'nda görüşülerek karara bağlanıyor. Tabii 4 değişik yardım kalemimiz, grubumuz var. Üst düzeyde sosyal destek, orta düzeyde sosyal destek, alt düzeyde sosyal destek, bir de alt düzeyde geçici süreli sosyal destek. Çünkü dönemsel sıkıntılar olabiliyor veya uzun vadeli sıkıntılar. Tabii arkadaşlarımızın puanlama sistemine göre bunlar hayat buluyor. Yani sosyal incelemeci arkadaşlarımızın puanlama sistemine göre ihtiyaç sahibi olduğu belirlenen 875 ailemize biz kartlarının dağıtımına başladık. Yıl boyunca her ay Sosyal Yardımlar Değerlendirme Komisyonu tarafından belirlenen miktarda bakiyeler yüklenecek. Bu kartlar bir para çekme kartı değildir. 17 ilçemizde Vakıfbank POS cihazının bulunduğu tüm alışveriş merkezinde Kart16 sosyal yardım kartı kullanılabilecek. Tekel ürünleri, elektronik eşya ve beyaz eşya alımlarında geçerli olmayacak. Bursa'da yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız da bunun için bizatihi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na başvurmaları, şahsen başvurmaları gerekmekte. Ben bu vesileyle 17 ilçemize, 1058 mahallemize ayrı ayrı uzandığımız farklı uygulamalarımıza ek olarak Kart 16'nın da Bursa'mıza hayırlı uğurlu olması temenni ediyor. Saygılar sunuyorum.